Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kiraz reçeli tarifim var. Tam mevsimi, bu mevsimde yapılabilecek reçellerden birisi diyebiliriz. Ee, önce kirazlarımızı bol suyla yıkıyoruz. Süzgece alıp süzdürüyoruz ve saplarını kopartıyoruz. Sonra da bir bıçak yardımıyla e, çekirdeklerini çıkarıyoruz arkadaşlar. Benim kirazlarım iri olduğu için ben bıçak yardımıyla e, çıkardım. Ve beş su bardağı şekerle üzerine döküp bir gece dolabımızda bekletiyoruz. Bu şekilde olursa sula, suyunu verecektir ve kendi suyuyla harika bir reçel olacaktır. Kapağını kapatıyorum ve bir gece bekletiyorum. Bekletmeden sonra ocağımızı alıp pişiriyoruz reçelimizi. Pişirirken de bir yandan üzerindeki köpüklerini mutlaka alıyoruz. Başında bekleyelim ve ara ara karıştırarak reçelimizin köpüklerini alalım. Bu reçelimizin daha güzel olmasını sağlayacaktır. Parlak olmasını sağlayacaktır. Reçel yapmanın, güzel reçel yapmanın püf noktalarından birisi de budur arkadaşlar. Ben hiç su kullanmadım. Çünkü kirazlarım suyunu çok güzel bırakmıştı. Bol sulu, kendi suyunda. Hiç su katmadım. Ve bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ettim. Yaklaşık kırk beş dakika kadar kaynıyor. Kaynamasından, yani pişmesinden bir on dakika kadar önce yarım da limon suyunu ilave ediyorum. Ve tekrar kaynatmaya devam ediyorum. Reçelimizin çok koyu olmasını istemiyorum. Çünkü durdukça koyulaşacaktır. O yüzden orta kıvamlı olması gerekiyor. Uzun süre saklamamız için de önemli bir püf noktası veriyorum arkadaşlar. Kapaklarını sıcak suda kaynatıyoruz ve temiz kuru kavanozlarımıza boşaltıyoruz. Bu şekilde olursa reçelimiz uzun süre serin yerde bekletirsek hiç bozulmadan duracaktır. Ben her sene bu şekilde yapıyorum ve hiç reçellerim bozulmuyor. Ve bu tarifi sizinle paylaşıyorum. Siz de bu şekilde yaparsanız çok güzel olur reçelleriniz. Temiz kavanozlarımız tekrar içinde su falan varsa e, damlamaması için temiz bezle siliyoruz güzelce. Hepsinin sıcak sıcak olması gerekiyor. Yani bu şekilde yapmamız gerekiyor. Sıcak reçelimizin e, reçelimizi kavanozlarımıza boşaltıyoruz ve sıcak sudan alıp kuruladığımız kapaklarla sıkıca kapatmamız gerekiyor. Yani uzunca süre saklamak istiyorsak bu yöntemi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bir kilo reçel, e, kirazdan iki kavanoz e, reçel elde ettim.
Siz de kavanozlarınıza ister büyük ister küçük şekilde paylaştırabilirsiniz. Dediğim gibi suyu yani koyu olmasın. Çünkü koyulaşıyor. Yaklaşık kırk beş elli dakika kadar da piştiği için gayet yumuşamış ve güzel bir şekilde pişmiş oluyor kirazlarımız. Şimdi size kapaklarını kapatıp o şekilde göstermek istiyorum. Güzelce kurulamamız gerekiyor. Yani bunu mutlaka yapalım. Bir maşa yardımıyla alıyorum. Çünkü elimiz, reçeller de sıcak olduğu için kavanozları da bir bez yardımıyla tutalım arkadaşlar. Elimiz yanmasın. Çünkü her ikisi de sıcak olduğu için kapatmakta zorlanabiliriz ve sıkı kapatmamız gerekiyor. Ben yine de güzelce kuruluyorum. E, ayrıca videomu izlediyseniz e, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. E, beğenirseniz çok mutlu olurum. Yeni güzel tariflerimi almak istiyorsanız bildirim zilini mutlaka açın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. E, kavanozumuzun birini kapattım. Diğerini de sıkıca kapatıyorum. Şimdi ters çevireceğim. Ve e, bir gece e, ters çevrilmiş şekilde beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için hatta elim bile yandı biraz. Bez yardımıyla bir bez yardımıyla çevirebilirsiniz. Bu şekilde tam bir gece bekletiyoruz. Sonra sonra düzgün bir şekilde alıp ister buzdolabında ister daha serin bir yerde sakla, saklayabilirsiniz reçellerinizi. Harika bir reçel oluyor. Kıvamlı. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Aynı reçelden sizin için e, göstermiş, göstermek için ayırmıştım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Bunu ayrı bir tencerede yaptım. Hemen yemek için. Çünkü çok lezzetli, dayanamadım. Size de afiyet olsun. Hoşça kalın.